Alınan sonuçlara bakın. Ya o kırk bin seyircinin önünde maç kaybetmek futbolun doğasına, kimyasına aykırı bir durum. Şimdi buradan nasıl bir ders almamız lazım? Bakın, Gaziantep F K gerçekten bu yıl özelinde şahsen yıllarca futbolun içinde birisi olarak ben hayal kırıklığına uğradım. Nasıl hayal kırıklığına uğradım? Şunu düşündüm. Ya kulüp zaten borçlarla uğraşıyor. İşte doğru dürüst transfer de yapamadı. İşte e, teknik direktörü Selçuk'la başlamıştı. İnan'la, Selçuk İnan'la başlamıştı. Yani ya ligde kalırsa çok şükür diyebileceğimiz bir e, aslında e, futbol analizi vardı beynimde. Ama lig başladı. Sonra işte Burak Yılmaz'ın gelişiyle e, inanılmaz bir çıkış yakaladı. Şimdi bu bir artıdır. Tabii burada takım sportif olarak başarılı olabilir. Başarısız olabilir. Bunlar e, göreceli şeylerdir. Yani değişken şeylerdir. Burada Bursaspor'dan almamız gereken şu, cami olabilmek. Şimdi Bursaspor ne yapıyor da, yani üçüncü ligdeki bir takım ya ne yapıyor da her hafta kırk bin seyirci o tribünleri dolduruyor? Soru bu.